Merhaba, ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doktor Özgür Oktay Nar. Bugün yaygın rahatsızlıklardan siyatik üzerinde konuşacağız. Nedir bu siyatik? Siyatik ağrısı, bel ağrısı, kalça ağrısı, belimden kalçaya vuran ağrı. İşte bunları konuşacağız. Siyatik, siyatik sinirin tahriş olması veya sıkışması sonucu oluşur ve bel, kalça ve bacak boyunca ağrı, uyuşma veya karıncalanma şeklinde belirtiler gösterir. Bu durum genellikle tek taraflı ağrı, uyuşma veya karıncalanma şeklinde belirtilerle kendini gösterir. Ağrı bazen hafifken bazı durumlarda oldukça şiddetli ve dayanılmaz olabilir. Siyatik ağrısına disk hernisi, dar kanal sendromu gibi durumlar da neden olabilir. Tedavi altta yatan nedenlere bağlı olarak değişir ve fizik tedavi, ilaç tedavisi veya cerrahi tedavi gerekebilir. Düzenli egzersiz ve doğru duruş siyatik riskini azaltabilir. Daha fazla bilgi ve siyatik yönetimi için lütfen uzman hekiminize danışın. Doğru tedavi ile siyatik ağrısını kontrol altına alabilirsiniz.